Ve memleketimin güzel insanları. Öyle. İbrahim aldı beni. Abi dedi Sızır dedi. Sızır'dan Çat'a geldik. Çat'tan Çat'a. Sızır'dan Çat'a geldik. Çat'tayız. Remzi abim.
Efendim abi.
Hasan'a selam olsun.
Tamam.
<laughs> Yavuz abimin köyündeyim. Öyle. Kendi köyüm. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Gününüz her daim aydınlık olsun. Öyle. Bakmasını görmesini bilene diyeceğim. Muhtarım. Aynen. Abim. Köyün kahvesindeyiz. Sivas'tayız. Sızır'dayız. Gemerek'teyiz. Çat'tayız. Bakmasını görmesini bilene diyeceğim ben. Abim kolay gelsin. Abim sizlere de. İbrahim, iyi ki getirdin beni. İşin gücün rast gelsin. Bu da Hasan'ın babası. Doğduğu gün Yavuz abim ağzına tükürdü. Hasan'ın tabi. Remzi abimin değil.
Remzi'nin ağzına.
İnşallah abim.
Remzi'nin ağzına tükürdü.
Herkese iyi akşamlar. Baktığınız yer aydınlık olsun.